Oo Metin Bey. Ne oldu lan? Yedin şamarı geldin değil mi?
Canım sıkkın, üstüme gelme.
Beter ol köpek. 5 yıl kızı arayıp sorma, sonra ben geldim.
Oğlum canım sıkkın diyorum lan.
Ne dedi? Ne dedi oğlum?
Ne oldu, para mı lazım dedi. Sanki ben sadece para için. Tövbe tövbe ya.
Ondaki bile ben alıyorum. Sorsan adı Yiğit. Lan, kavga etmeyi kimden öğrendi? Benden. Silah tutmayı gene benden. Şimdi babası iki aferin oğlum çekti diye kendini kral sanıyor. Yok ya yok. Yok. Şu hayatta yetim olmayacaksın. Yetime kimse acımıyor. Adam benim öz dayım ya. Öz dayım ya, öz dayım, öz dayım. Bana diyor ki, dış kapımın köpeği diyor bana. Ama şu hayatta en çok zoruma giden ne biliyor musun? Çok oyuncağım oldu. Ama hiç yeni oyuncağım olmadı. Hep Yiğit'in eskileri. Neyse. Gün ola, harman ola. Benim de sıram gelir bir gün. Sen kal istersen. Nasılsa gecelik ödedim.
Beni dert etme sen. Ben başımın çaresine bakarım. İyi misin?
Sen olmasan var ya, çoktan kafama sıkmıştım. Biliyor musun?
Ne bekliyordun birader anlamadım ki. Kızacak tabii, oturup seni mi bekleyecekti?
Sen de onu doğru diyorsun.
Lan oğlum üzül diye demiyorum lan. Ama zamanında bırakıp gitmeyecektin kızı.
Bu kovboy filmlerinde rüzgarda savrulan çalı vardır ya. Bildin mi? Aha işte. O tam benim. Köksüz. Şimdi mesela biz Sibel'le her şeyi geride bıraksak. Devam etsek yani. Mesela bir çocuğumuz olsa. Ben baba olsam. Ne yapacağımı bilmiyorum ki oğlum ben. Çünkü benim hayatım boyunca köküm olmadı. Ben bir çocuğa nasıl kök olacağım ki?
Sen de onu doğru diyorsun. Bak. Mesela şimdi karşında hıyarın biri olsaydı seni şey diye teselli ederdi. Üzme kardeşim kendini, hallolur. Lan sana kızmıyorum. Unutursun. Ama ben öyle demeyeceğim. Unutamazsın birader. Bak 5 yıl geçmiş. Biz seninle her gün beraberiz. Lan oğlum Sibel'i hatırlamadığın bir saatin olmadı lan. O yüzden ya bu acıya alış ya da madem bu kadar yol geldin git yapış lan kapısına. Vallahi ayrılma kapısından. Aha bu da sana kardeş tavsiyesi ha.
Kardeş tavsiyesi diyorsun ha?
Aynen öyle.
İyi ki varsın lan. Vallahi. Vallahi bak sen olmasan ben var ya. Püh.
Tamam lan tamam. Yemezler. O karışın parasını sen vereceksin.
Kokoreççi.